P U B G oyuncuları belki bilmiyor ama yazılımcı kardeşlerimiz bir tarafıyla gülüyor. Arkadaşlar yok tekli vurayım işte iki tekli bir onlu açayım gibi sandık açılımlarına böyle inanmayın. Fenomenlerin ortaya atmış olduğu içerik taktiğidir. Aslında burada öyle bir durum olamaz. Yani bu oranlara göre sana vermiyor. Bu sistem senin bu sezonda oynayışına bakıyor. İşte K D oranına bakıyor. Envanterinin de doluluğuna da bakıyor. Ona göre veriyor. U C aldın mı almadın mı buna bakıyor. Yok iki tekli bir onlu açayım. Ya bunları geçin güzel kardeşim. O açtığınız şey pop-up kardeşim. Yani bizim dilimizce pop-up, sizin dilinizce seçenek çıkıyor önünüze. Bu seçenekler zor bir şey değil çıkması. Seçenek çıkar, sen evet veya hayır dersin. Yani hayır dersen senin oranın değişmiyor. İptal dersen oranın değişmiyor. Orada altmış U C'ye basarsan anca o şekilde oranın değişir. Yani sen oranını değiştirmek istiyorsan önce envanterine, sonra oynayış biçimine, şuraya da bakarak ki P U B G bunu çok seviyor, aşırı seviyor. Yani işin doğrusu arkadaşlar o açılan bu altmış U C pop-up kısmı sizin oranınızı etkilemiyor. Unutma, ben senin hacker'ın.